Ekolojik kavramların tanımlandığı aşağıdaki çalışma kartları hazırlanıyor. K, L, M şeklinde. Buna göre kartlarla ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. Birincisi, açıklamaları verilen K, L ve M ekolojik kavramları nelerdir yazınız demiş. Ee, arkadaşlar etkinliğimizde K'ye bakalım. Canlıların cansız çevre ile oluşturduğu birlikteliğe ekosistem denir. Dolayısıyla K'de e, ekosistem olur. L'de ise belli bir bölgede yaşayan aynı tür canlıların oluşturduğu topluluktur. Evet, aynı tür ifadesinden dolayı bu popülasyondur arkadaşlar. Çünkü popülasyonlar aynı tür canlıların oluşturduğu topluluktur. M'de ise belli bir bölgede yaşayan farklı tür canlıların oluşturduğu topluluğa da komünite denir. Evet, ikinci etkinliğimizde ise K, L ve M ekolojik kavramlarına birer tane örnek veriniz demiş. Ekosisteme mesela Belgrad Ormanı. Belgrad Ormanı, çünkü ormanda hem canlılar hem de cansız çevre söz konusu. Popülasyon içinde ne diyebiliriz? Aynı tür olma şartımız vardı. Belgrad Ormanı'ndaki karaçamlar. Evet, Belgrad Ormanı'ndaki evet, karaçam. Evet, karaçamlar da popülasyon oluşturdu. Ee, komüniteye örnek yazalım. Komünitede o zaman ne diyebiliriz? Ağaçlar deriz. Yani sadece tek tür e, karaçamı veya başka tür can e, bit, bitkileri söz konusu tutmadan ne deriz? Sadece ağaçlar dersek de komüniteyi karşılamış olur. Evet, Belgrad Ormanı'ndaki ağaçlar. Biyoloji öğretmeni öğrencilerine çevre bilinci oluşturmak için okul dolaplarına ekolojik kavramları içeren yapışkan kağıtları dağıtarak öğrencilerinden kavramları küçükten büyüğe doğru olacak şekilde yapıştırmalarını istiyor. Buna göre öğrencilerin yapmış olduğu bu sıralamanın doğru olabilmesi için hangi iki ekolojik kavram yer değiştirmelidir şeklinde etkinliğimiz. Evet, sırasıyla bakalım. Birincisi popülasyon, iki komünite, üç biyom denmiş, dört ekosistem, beş biyosfer. Arkadaşlar popülasyon en küçük kavramdır. Çünkü aynı tür bireylerin oluşturduğu topluluk. Komünite farklı tür bireylerin oluşturduğu topluluk. Evet, doğru. Ee, buradaki sıralama doğru. Komüniteden sonra ekosistem gelir. Ekosistem çünkü komünite artı cansız çevre e, durumudur. Dolayısıyla e, şöyle diyelim, biyom da ondan sonra gelir. Çünkü biyom belli iklim koşullarına sahip belirli e, türlerin yaşadığı alanlardır. Biyosfer ise e, dünya ekosistemi olarak da ifade edebiliriz. Dolayısıyla en büyüğü burada biyosferdir. O zaman ne yapıyoruz? E, biyomu buraya, ekosistemi de buraya alıyoruz. Yani üç ile dört yer değiştirmeli.